Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan özel bir videonu, özel bir video klibi sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle.